Mehmed 21 yaşındayken 1453'te Konstantinopolis'i fethetmesiyle tanınır. Bu şehir 1000 yıl boyunca Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olmuştur. Konstantinopolis kuşatması 53 gün sürdü ve 29 Mayıs 1453'te kuşatılmasıyla sonuçlandı. Bu olay Bizans İmparatorluğu'nun sonunu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'ya yayılmasının başlangıcını işaret etti. Konstantinopolis'i aldıktan sonra Mehmed dönemin koşullarına göre oldukça hoşgörülü bir dini politika izlemiştir. Hristiyanların ve Yahudilerin dinlerini özgürce uygulamalarına izin vermiştir ve ayrıca Yunan ve Yahudi bilim adamlarını ve zanaatkarlarını şehrin kültürel ve ekonomik kalkınmasına katkıda bulunmaları için davet etmiştir. Hükümdarlığı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nu güçlendiren çeşitli idari ve askeri reformlar hayata geçirmiştir. Yunanistan,